Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün de e, eril ve dişil enerjilere bakacağız. Aklınızdaki kişi ne düşünüyor sizinle ilgili? Aklında neler geçiyor? E, şu anki mevcut güncelde ne hissediyor? Deste seç olmayacak. Bu sefer böyle tek akışlı olacak. Bir sefer deste seç yaparız. Öyle sırayla yapmayı düşündüm. Çok fazla vakit kaybetmeden e, daha önceden seçtim ben kartları. Şimdi dilerseniz hemen e, yoruma geçelim. Aklınızdaki kişiyi düşünün, onu hayal edin ve ben e, bu hafta aklınızdaki kişi Turan enerjisinde geldi. Bu kişi nasıl bir kişi biliyor musunuz? Nasıl e, karşı cinsle nasıl konuşacağını, nasıl etkileyeceğini bilir. Çünkü hani ilk başta belki bu kişi dışarıdan şöyle baktığında o kadar yakışıklı, o kadar dikkat çekici değildir. Ama sözleriyle, yaklaşımıyla sizi sizden alır. O kadar böyle sizi etkilemesi, nasıl konuşacağını iyi bilir ki bir anda ona bağlanmış bulacaksınız kendinizi. Çünkü bu kişide şeytan tüyü var. Kendini bağlar, çok dengesiz yaklaşır. Yani siz onunla böyle bir rahat, dengeli bir ilişki yaşamayacaksınız. Sürekli böyle huzurunuzu kaçırabilir. Çünkü hani burada sizin enerjinize baktığımda ilk önce çıkan şey ne biliyor musunuz? Dengelerinizin alt üst olması. İyice bu kişi sizin dengelerinizle oynamış. Ee, burada önce biliyor musunuz? Bu kişi sizi göklere çıkartmış ama bir anda böyle siz kendinizi yerin dibinde bulmuşsunuz. Yani yerin dibine sokmuş bu kişi sizi. Diyorum ya, o kadar hayal kırıklığına uğratmış ki e, siz bile hani bunun böyle bir şey olacağını kestirememişsiniz, tahmin edememişsiniz, beklememişsiniz karşı taraftan. Şu an e, bu kişiyle aranızda e, ayrı olabilirsiniz, soğukluk olabilir, iletişimsizlik söz konusu olabilir. Karşı taraf e, burada evet size karşı yaptığı yanlışlar, haksızlıklar e, var ve bunun yavaş yavaş sanki farkına varmaya başlamış. Çünkü bu kişi hani ayrı olanlar kendini affettirmek istiyor. Ben biliyorum sana böyle davrandım. Senin hayallerinle oynadım. Gerçekten senin kalbinle oynadım. Bunun farkındayım. Ee, ama şu an vicdanım rahat değil. İşlerim yolunda gitmiyor. Sen acaba benim, <laughs> bana ne yaptın? Acaba bana beddua mı ettin? Ee, diye düşündüğü için de hani bilmiyorum, böyle iç içten vicdanı rahat değil ve bu kişi sizinle iletişime geçip öncelikle kendini affettirmek istiyor bu kişi şu an gündemde. Çünkü e, ben diyor ki sana evet yanlış yaptım, hata yaptım. Ee, ve burada ben yani farkına vardım bazı şeylerin ve ben kendimi sana karşı affettirmek istiyorum diyor. Düşüncesinde, zihninde bunlar geçiyor. Aslında bu kişi sizi seviyormuş, yani duyguları da varmış bakın. Ama duygularını olduğu gibi gösterebilen birisi değil. İçinde yaşayan, dışarıya pek fazla gösteremeyen bir kişilik. Ama siz hani şöyle düşünüyorsunuz. Bazen öyle bir şey kötü davranıp sizi üzmüş, kırmış ki yani acaba beni hiç mi sevmedin? Sevmiş ama karşı taraf, ama dediğim gibi onun bağlanma sorunları var burada.
Ee, belki de biliyor musunuz bu kişi en baştan böyleydi. En baştan böyleydi ve size sadece iyi taraflarını, iyi yönlerini göstererek kendini bağladı. Ama sonra da gerçek yüzü e, ortaya çıktı. Aslında sizin dengenizi sarsan, sizi hayal kırıklığına uğratan şey de bu, buydu. Ben onun gerçek yüzünü sonradan gördüm diyorsunuz. Hani manipüle etmeyi, iyi, güzel konuşup da sizi kendini bağlamayı başarmış bu kişi aslında. Ee, dediğim gibi burada hatasının farkında ve bu kişi sizi şu an düşünüyor. Bakın burada sizinleyken bu kişi hayatına başka kişilere dalmış olabilir. Başkalarıyla konuşmuş. Burada arkadaş, çevre vesaire çok e, olumsuz etkiler olmuş aranızda. Sürekli ilişkinize karışan veya onun sürekli aklını böyle karıştıran birileri olmuş aslında. Ve siz sürekli bu kişiyi kıskanmışsınız. Çünkü e, bilmiyorum, sanki elinizden gidiyor gibi kaybetme korkusu. Bu kişi siz biliyor musunuz sürekli kaybetme korkusu yaşamışsınız. Ve karşı taraf bencil bir davranış biçimiyle e, sürekli sizi dediğim gibi peşinden sürüklemiş. Şu an artık onun size yaptıklarını siz onu yapmaya başlamış olabilirsiniz. Burada çünkü sizin enerjinize baktığımda bir yandan bekliyorsunuz ama bir yandan da e, bazılarınız gelsin böyle köpek gibi pişman olsun, onu göreyim yeter. Belki ben onu hayatımda istemiyorum ama köpek gibi gelip pişman olsun, benden af dilesin, özür dilesin. Affeder miyim? Sanmam. Ama pişman olmasını görmek istiyorum diyorsunuz. Ve bazılarınız burada belki şu an konuştuğunuz birileri var. Belki de onun gözüne sokuyorsunuz bunları ve karşı taraf bunu görünce de çok e, çok kıskanıyorsunuz. Deli gibi kıskanıyor hatta. E, veya bir şüphe duyduğu durumlar da olabilir. Karşı tarafın hani acaba birisi var mı gibi. Çünkü siz bazılarınız bunun gibi bir şey gösteriyorsunuz karşı tarafa. Duygusal olarak biliyor musunuz bu kişinin sizin hayatınızda hani size aslında şöyle sevgi derken e, ilk başlarda bu kişi hani sizinle şöyle demiş olabilir. Ben seninle aile kurmak istiyorum. Ben seninle yuva kurmak istiyorum diye bunu inandırmış yani. Bekle ne zaman? Tamam şu işlerim yoluna girsin. Şu paramı halledeyim. Evlilik çok zor. Sorumluluk çok zor. Yani benim öncelikle e, maddi olarak kendimi şey e, ayaklarım üzerine durmam lazım. Bekle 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 derken hani bu hale gelmişsiniz. E, ama biliyor musunuz? Evet, bu kişinin sizinle evlilik hayalleri de kurmuş. Ama çok bekletmiş yani. Siz bu kişiye karşı hani o kadar emek vermişsiniz. Ve yani kendinden geçmişsiniz ama sonuç olarak elde tutulur bir şey vermemiş karşı taraf. Sonuç olarak sadece sizde bıraktığı şey hüsran ve hayal kırıklığı, kırık kalple bırakmış sadece sizi. O verdiği sözler öylece kalmış gibi ama aslında istiyordu, hani vardı ama diyor ki benim önce kendimi toparlamam lazım. Bu kişi sizi seviyor yani size karşı gerçek anlamda tutku istiyor, arzuluyor bu kişi size. Çünkü size karşı derin ve güçlü bir istek duyduğunu görüyorum.
E, fakat bir yandan bu kişi kendini de çok seviyor ya. Mesela sizi mi çok seviyor, kendini mi dersen kendini daha çok seviyor bu kişi. Kendi konforuna, kendi keyfine çok düşkün bu kişi. Sürekli kendi öncelikleri ön planda. Kendisi ilk plan, sizi daha bilmiyorum kaçıncı, beşinci, altıncı böyle sırada şey bırakmış olabilir bu kişi. Güncelde e, biliyor musunuz? Nasıl desem böyle. Böyle bir durgunluk, hani sizi istiyor bu kişi aslında da ama sizinleyken e, dedim ya sürekli kendini önemsemiş bu kişi. Sürekli hani böyle sanki onun için her şey yapıyorsunuz. Onun için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Ama bazen karşı tarafı çok değer verdikçe ters teper yani. Bu kişi de öyle olmuş. Siz ne kadar onu mutlu etmeye çalıştıkça o sizden uzaklaşmış ve siz ondan ilgi e, istediğiniz zaman işte sen işte sürekli bir şey istiyorsun, trip atıyorsun, küsüyorsun, ufak şeyleri de işte trip, trip atıyorsun diye sürekli sizi suçlamış. İşte senin yüzünden biz bu hale geldik. Sen yaptın gibisinden. Ee, ama şu an bu kişi biliyor musunuz? Şu an kendini böyle o kadar çaresiz hissediyor ki sizi de o kadar çaresizliğe soktuğunun farkında aslında. Çünkü hani şöyle diyor, biliyorum sana çok hata yaptım. Artık hani senin içindeki o umut, çok beklettim farkındayım ama içindeki umudunu kaybetmene sebepçi oldum diyor. Çünkü aslında yapabilirdi biliyor musunuz? Bakın telafi edebilirdi, çaba gösterebilirdi, sizin için, ilişkiniz için bir şeyler yapabilirdi ama işte ben yapamıyorum, çözüm bulamıyorum, bunları aşamayacağım, bu engelleri aşamayacağım. Yani sürekli bahaneler, sürekli bahaneler, bahaneler. Hala güncelde bile bu kişi bahane diyor yani bazı şeyleri. Sizin enerjinize baktığım zaman bu kişiyi hala bekliyorsunuz. Dediğim gibi bazılarınız gerçek anlamda onunla beraber olmak istediğiniz için ama bazılarınız sadece hatasını anlasın, pişman olsun, benden af e, dilesin diyorsunuz. Çünkü sizin dengenizi diyorum ya o kadar alt üst etmiş ki, çünkü onun sizde açtığı yaralar çok derin ve onun bu yaraları iyileştirmesi için sadece adım atma, adım atmak, adım atması az kalır yani. Çok büyük bir şeyler yapması lazım. Siz ondan haber bekliyorsunuz. Yani bazen kendinize kızıyorsunuz. Bana bu kadar haksızlık yaptı. Ama hala ben içimde onu affetmek için bahaneler arıyorum. Belki yani siz onunla bu durumda iletişime geçtiniz. Belki ilk adımı siz attınız ama karşı taraf böyle bir soğuk bir tepki verdi. Ve burada siz kendinize kızıyorsunuz. Ya ben niye ona böyle bir şey yaptım? Çünkü aranızda biliyor musunuz bir yandan kadersel bir bağ vardı ama bir yandan da o kadar böyle toksik bir ilişki vardı ki sürekli aynı şeyler tekrarlanıyor. Sürekli aynı şeyler ve siz artık ne yanlıştır ne doğrudur yani bilemiyorsunuz, ne karar vermeliyim. Çünkü aranızda o kadar inişli çıkışlı bir ilişki var ki E, kısır döngü içinde kalmışsınız. Çünkü bir şey değişmiyor yani. Hep aynı, hep aynı. Artık siz e, burada gerçekten evet bu kişiyle çok sıkıntılı süreçler e, geçirmişsiniz. Çok böyle aranızdaki yaşanan durumlar çok can sıkıcıydı. Hani böyle e, parmak basıp saydığın zaman mesela siz iki gün iyi olsanız on gün küstünüz, on gün problem, on gün sıkıntı. Hani artık çünkü bakıyorum da çok yorulmuşsunuz siz de. Taviz vermekten. Artık siz hani karşı tarafın e, kararsızlığından çok yorulmuşsunuz, dengesizliğinden. Aslında bakın burada e, Tılsım Kralı aslında yapabilirdi. Yapabilirdi. Ama sürekli bahaneler, işte sürekli işte yok o yok bu. Sürekli geçiştirmiş yani aslında yapabilirdi. İmkanı vardı elinde. Ama o kişi ne yapmış? Yok kararsızım işte, yok yapamıyorum, yok edemiyorum, yok engel içinden çıkamıyorum. Yapabilirdi aslında. Ee, burada siz de şu an evet bu kişiyle kararsızsınız veya şu an dediğim gibi hayatınızda bakın üçüncü kişiler var. Hayatınızda başka kişi aklınızda bu kişi olabilir. Onu bir unutmaya çalışıyorsunuz ama yine de kararsızsınız. Çünkü bir yanınız hala bu kişiye ait olduğu için bir nevi böyle karar vermekte zorlandığınız durumlar da olabilir. Ee, dediğim gibi bir yandan karşı tarafın e, dengesiz tutumları yormuş sizi. Ama bir yandan da hani siz de şu an için böyle bir ikilemdesiniz. İki kişi arasında kalmışsınız. Ne yapmalıyım gibisinden e, olabilir. Şimdi e, siz kendi içinizde ilk başlarda yani bu kişiyi evet çok seviyordunuz. E, burada hani sürekli içinizde endişeler, hani sürekli olumsuzluklar, hani sürekli ne yapacağınızı bilememek. Ama siz biliyor musunuz artık e, sizi o kadar hayal kırıklığına uğratmış ya bu kişi. Artık diyorsunuz ki ben artık onun yapacak şeylerini şaşırmıyorum bile. Artık diyorsunuz ki sen yani ne yaparsan yap. Yani artık beni kıramazsın, beni artık üzemezsin. Çünkü beni o kadar yaraladın ki tekrardan <laughs> yaralanacak bir yer bırakmadın diyorsunuz. Birçoğumuz burada artık e, şu an iyileşme sürecine girmişsiniz bile. Artık e, burada siz kendi işte kendi içinize kapanmıştınız. Sürekli e, dış dünyadan, herkesten e, böyle bağlarınızı koparttınız. Ama artık yavaş yavaş burada sosyalleşmeye başlamışsınız siz gün, güncelde. Çünkü sizin bazılarınız artık hani iyileşme süreci artık şunu demişsiniz. Bu böyle olmayacak. Ben artık kendimi iyileştirmem lazım. E, çünkü size dediğim gibi kişi böyle derinden e, diyor ki burada derinden derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil enerji dengesini yakalama. İç dünyanızdaki e, kuraklığa düşen yağmur taneleri. Artık bakın burada da iki kart e, çok uyumlu geldi burada. Birçoğumuz için artık iyileşme süreci.
Ee, bir yandan evet çok üzülüyorsunuz. Ama artık e, diyorsunuz ki ben kendimi çok önemsiyorum. Artık siz bu kişiden hani yavaş yavaş uzaklaşmışsınız, sırtınızı dönmüşsünüz. Ee, karşı tarafı hani mesafeden birçoğumuz koymaya başlamışsınız. Çünkü hani diyorsunuz ki ben artık bu durumda hani toprak olması ve salıverme kartı geldi. Azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu, da, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma. Hani mesela siz daha önceden hiç bırakmıyordunuz bu kişiyi. Ben bunu e, bırakmayayım işte üzerine üzerine düşmüşsünüz. Çünkü kaybederim korkusu olmuş. Ama artık sizde o korkular yavaş yavaş gitmeye başlamış ve bu, bu durumu karşı taraf, bakın bazılarınız için bunun farkına varmaya başlamış yavaş yavaş. Artık bu karşı taraf sizi kıskanmaya başlamış gündemde. Kıskanıyor yani. Çok kıskanıyor. Başka ne diyebilirim? Karşı tarafın sizinle ilgili şu an aklından geçenler nedir? Ne geçiyor aklından? Ee, diyor ki sana karşı duygularım var aslında ama kafam çok karışık. Çünkü biliyorum ki beni affedemeyeceğim. Ee, yani çünkü seni, e, beni affetmek için çok büyük bir şeyler yapmam lazım ama ben buna hazır değilim diyor şu an için. Bekliyorum, kafam çok karışık. E, artık seni o yalanlarımla tekrar tekrar e, kandıramayacağım, farkında, farkındalığına vardım diyor karşı taraf. Başka ne düşünüyorsun? Şu an bekleme modunda karşı taraf veya bu kişi sizden bir adım eylem bekliyor da olabilir. Sanki sizden bir adım eylem bekliyor bu kişi. Veya şu an onun hayatında eğer üçüncü kişiler varsa kolektifin bazılarında e, o tarafı daha yoğunlaşmasından kaynaklı bekletmeye almış. Size de kaybetmek istemiyor tamamıyla ama orada yani o kişiler de sanki kaybetmek istemiyor. Bak sen şuna. Çünkü diyor ki ben erkeğim. Ben erkeğim. Yani bunu şey yani kendime doğru biliyorum yani bunları diye yapmakta diyor. Kendini haklı görüyor bu kişi. Hani diyorum ya bir şey olduğu zaman da sizi suçlamış. Sürekli sizi suçlamış bu kişi. Şimdi önümüzdeki e, bu da zamanda yakın gelecek enerjinin karşı tarafın tutumu ne olacak? Bu kişi e, bakın ikili vadelerde özellikle e, ayrı olanlar için adım eylem gelebilir burada. Ayrı olanlar için ikili vadelerde iki gün iki hafta süreç enerjisinde. Çünkü bu kişi bilmiyorum size bir takıntılı bir şekilde düşünmeye başlayacak. Şu an işte e, her ne kadar enerjiler durgun olsa da her ne kadar kendini haklı bulsa da yani bilmiyorum böyle takıntılı bir şekilde size düşünmeye başlayacak. Kıskanmaya başlayacak. Belki üçüncü kişilerle ilgili durumlar hani siz tarafından varsa çok kıskanacak, artık dayanamayacak ve bu kişi size böyle bir anlık dürtülerle gelecek çünkü. Hani diyecek ki seni kaybetmek istemiyorum. Seni kaybetmek istemiyorum diyecek ve bu kişinin size bir adım eylemi olacak diyebilirim.
Ama siz burada <laughs> biraz şey yapacaksınız. Çünkü biliyorsunuz, hani şunu diyebilirsiniz. Ben senin ciğerini biliyorum. Biliyorum ki sen bu sefer de bana karşı samimi, dürüst gel, gelme, gelmeyeceğin farkındayım. Ve bu yüzden siz biraz karşı tarafa mesafeli olacaksınız. Bence de tavrınızı koymanız lazım. Hani iyice anlasın, yani hemen geldiğinde affetmek yok. Hani iç içten çok her şeyin farkındasınız ama kalbiniz başka bir şey diyor, mantığınız başka bir şey diyor. Çünkü siz şu an kalbinizi dinlediğiniz için kalbinizi susturamıyorsunuz. Her ne kadar evet ona karşı sevginiz var, her ne kadar ona karşı öfkeliyim, işte gelse de affetmeyeceğim diyorsunuz ama geldikten sonra işte biraz yani zor olacak yani karşı koymak karşı tarafa. O yüzden tavrınızı koyun ki zaten öyle yapacaksınız. Öyle de yapmaya devam edin. Kıskandırmaya, çıldırtmaya devam yani <laughs> doğru yoldasınız. Ama şu an böyle neredeyse aklını yitir, yitirecek şeye gelecek yani kıvama gelecek karşı taraf. Çok kıskanacak yani. Sürekli sizi düşünecek, sürekli takıntı yapacak. Acaba ben ne yapıyorum, ne diyorum diye kendisi bile kendi duygularına, düşüncelerine şaşırabilir önümüzdeki süreçlerde. Şu an ne kadar işte yok kendini çok önemliymiş gibi hissetse de karşı taraf. Çünkü e, nereye kadar böyle yapmayı yaparsın? Çünkü yani ilahi adalet diye bir şey var. Yani yaptıkların yanına kar kalmayacak ve bu kişide de aynı şekilde sistem e, ilahi adalet çalışmaya başlayacak diyebilirim. Evet, bu haftada e, enerjiler bu yöndeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. E, abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.